Birkaç gün önce Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü Çin tarafından Doğu Türkistan'da kurulan üç kilometre uzunluğundaki devasa bir toplama kampının uydu görüntüsünü yayınladı. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü'ndeki Uluslararası Ağ Merkezi'nde araştırmacı olan Nathan Ruser, M B S Haber Ağı'na aktardığına göre yeni keşfedilen kampın üç kilometre uzunluğuyla şimdiye dek rastlanan en büyük kamplardan biri olduğunu, kampın büyüklüğünün Disney Park'ın çapıyla aynı olduğunu ve kamptaki tutsakların inancı ve kültürleriyle ilgili suçlar nedeniyle tutulduğunu açıkladı. Araştırmacı Nathan Ruser, kampın geçen yıl Kasım ayında genişletildiğini ve bir kilometre daha uzatıldığını vurguladı. Nathan Ruser başkanlığındaki Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü Doğu Türkistan'daki uydu görüntülerini analiz ederek yaklaşık üç yüz seksen adet toplama kampının yerini tespit ettiğini ve bu kampların genişlemeye devam ettiğini rapor etmişti. Bitter Winter Network'ün haberine göre Çin'in çeşitli illerinde okuyan Uygur öğrencilerin de yakından izlendiği ve kültürel ve dini kimliklerini ifade etmelerinin engellendiği bildirildi. Rapora göre Çin hükümeti sözde Xinjiang'daki geri kalmış etnik gruplara yardım projesi adıyla Uygur öğrencileri Çin anakarasındaki okullara götürüyor. Ancak haberde bunun Çin hükümetinin azınlıkları Çinlileştirme politikasının bir parçası olduğu vurgulandı. Fujian Eyaleti Lisesi'ndeki bir öğretmen Bitter Winter'a Uygur ve Kazak öğrencilerin günlük yaşamlarını sıkı bir şekilde izlediğini ve öğrencilerin dinle bir ilgilerinin olup olmadığını kontrol etmek için ders sırasında yurtlarına gideceklerini söyledi. Yerel polis ayrıca öğrencilerin telefonlarını düzenli olarak kontrol ediyor ve bir Uygur öğrenci çevrim içi hükümet karşıtı videoları izlediği için güvenlik servisleri tarafından soruşturuldu. Shandong'da bir öğretmen okulundaki Uygur öğrencilerin herhangi bir dini faaliyette bulunmalarına ve hatta yemeklerden sonra dua etmelerine izin vermediğini söyledi. Çin Devlet Başkanı Şi Cinping, ülkenin güneyindeki Guangdong eyaletinde bulunan bir askeri üssü ziyaretinde askerlere akıllarını ve enerjilerini savaşa odaklamaları çağrısında bulundu. Shenzhen Özel Ekonomik Alanı'nın kuruluşunun kırkıncı yıl dönümünde bölgeye yaptığı ziyaret sırasında Chaozhou kentindeki Halkın Özgürlük Ordusu'na bağlı Deniz Kuvvetleri'ni ziyaret eden Jinping, buradaki birliklerden yüksek teyakkuz durumunu korumalarını ve mutlak şekilde sadık, saf ve güvenilir olmalarını istedi. Bu ziyaretin Tayvan konusunda ve Covid on dokuz salgını ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki gerilimin en yüksek noktasına çıktığı bir dönemde gelmesi dikkat çekti. Beyaz Saray hafta başında Tayvan'a geliştirilmiş roket sistemi satışı konusunda Amerikan Kongresi'nin bilgilendirdiği haberlerinin ardından Çin Dışişleri Bakanı Zhao Lijian, Washington yönetimine sert tepki göstererek Tayvan'a yönelik silah satış planlarının derhal durdurulması talebinde bulunmuştu.
Fransa'nın Nantes kentindeki bir müze, Moğol İmparatoru Cengiz Han'la ilgili bir sergiyi Çin hükümetinin baskısı nedeniyle en az üç yıl süreyle ertelediğini duyurdu. İngiltere'de yayınlanan Guardian gazetesi serginin ertelenmesi kararıyla ilgili haberinde Çin'in bu sansür girişimi Pekin'in çoğu kuzeydeki İç Moğolistan özerk bölgesinde yaşayan etnik Moğollara karşı ayrımcılığı arttırdığı bir döneme rastlıyor dedi. Gazeteye göre sergi Hohhot'taki İç Moğolistan Müzesi ile birlikte düzenlenecekti. Ancak müze yetkililerine göre Çin'in Moğol kültürünü kendi isteği gibi yansıtma girişimi nedeniyle gerginlik yaşandı. Müze Çin hükümetini sansürcülükle suçladı ve Pekin'in Moğol azınlığa baskı yaptığını öne sürdü. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian, A B D'nin hak ihlalleriyle suçlanan Rusya ile Çin'in Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne seçilmesini eleştirmesine tepki gösterdi. Sözcü, A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Çin'in Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne seçilmesine yönelik eleştirisine tepki göstererek Çin, A B D'yi siyasi virüs yaymayı durdurmaya çağırıyor ifadesini kullandı. Pompeo, insan hakları ihlali yapan ülkelerin konseye seçilmesinin kabul edilemez olduğunu belirterek A B D otoriter rejimlerin Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne seçilmesini kınıyor değerlendirmesinde bulunmuştu. Birleşmiş Milletler Organı kırk yedi üyeli Cenevre merkezli İnsan Hakları Konseyi'ne seçilen on beş yeni ülke arasında hak ihlalleriyle eleştirilen Çin ve Rusya'da yer almıştı.